Merhaba arkadaşlar, bugün Rastar marka Audi Q yedinin dayanıklılık testini yapacağız. Araç bir nokta on altı ölçekli, kumandalı ve şarjlı pilli. İsterseniz hemen başlayalım testlerimize. Evet, testimizi yaptık. Araç o kadar o kadar fazla bir kuvvetle şuradaki gördüğünüz mermere çarptı ki yani o kadar çok geri gelip bu noktaya geldi. Yani gerçekten kuvvetli bir çarpışma oldu. Cihazı zarar verebilir, verebilecek düzeyde. İsterseniz şimdi arkadan çarpışma testine başlayalım. Evet, arkadan çarpışma testini de yaptık. Yine arka arkaya geldiğimiz için yine mermere, mermere oldukça büyük bir kuvvetle vurunca arkaya doğru halının üstüne, yani diğer tarafa atladı. Hala çalışır düzeyde gördüğünüz gibi. Cihazı bir elimize alalım, durumuna bakalım. Ön tarafta sol sis farı çizilmiş, sağ üst köşesi. Bu tarafta hafif çizikler var. Sağ taraftaki sis farının üstü kenarları tamamen çizilmiş. Şu alt taraftaki yerde çok i-, içeri girme var. Ezilmiş. Oldukça kötü durumda söylenebilir ve hafif çizikler, hmm, girintiler var. Arkaya bakalım. Bu tarafta, sağ tarafta hafif çizikler var. Şurada biraz büyük bir çizik. Sol tarafta yine hafif çizikler var. Çok olmasa da bayağı çizik var. Sonuçta Rastar'ın bir ürünü oldukça kaliteli. Yani dayanıklı. Diğer kumandalı arabalara, araçlara göre dayanıklı. Yine de alacak arkadaşlara tavsiye edilir. Bilgilendirme amaçlıdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.